İngilizce öğrenmek isteyenler için en çok işinize yarayacak İngilizce öğrenme programları ve uygulamalarını videomuzda sizler için derledik. İngilizce öğrenmek günümüzde hemen hemen herkesin ortak dertlerinden biri. Hem beklentilere cevap vermek hem de kendimizi sağlıklı bir şekilde ifade etmek belki de en büyük arzularımızdan. Peki bu süreç nasıl ilerlemeli? En işe yarar İngilizce öğrenme programlarını sizler için derledik. Kurslara gitmeye zamanımız, bütçemiz ya da belirli bir planımız yok ise o zaman yapılabilecek şeylerin başında uygulamaları kullanmak geliyor. İngilizce öğrenme programları konusunda bir arayışa girdiyseniz bu alanda en başarılı olanları kullanarak bir yerden başlangıç yapabilirsiniz. İngilizce öğrenmek için yapmak gereken ilk şey öğrenmeye başlamanız olacaktır. Bunun yanında İngilizce film izlemek, altyazılı diziler seyretmek, İngilizce şarkılar ile çok zaman geçirmek ve telaffuz çalışmak gibi yöntemler İngilizce öğrenme programı yanında öğrenme serüveninizde size yol gösterebilir. O halde gelin programlara birlikte bakalım. Uygulamalara başlamadan önce son olarak not geçmek istediğimiz şey İngilizce öğrenme için uygulama dışında kişisel olarak neler yapabileceğinizdir. Uygulama kullanmak dışında kişisel olarak yapılacak pek çok etkileşim var. Bunların başında yıllardır kullanılan ve pek çok kişinin pozitif sonuç aldığı İngilizce altyazılı film ya da dizi izlemek yöntemi geliyor. Bu yöntemi kullanarak en azından aşinalık duyuyorsunuz ve okuma ile telaffuz etme çalışması yapmış oluyorsunuz. Pek çok kişi bunu farkında olmadan yapsa da bilinçli bir şekilde yaparak farkındalığımızdan da faydalanmış olabiliriz. Yapmanız gereken bir diğer yöntemleri de şu şekilde sıralayabiliriz. Bol bol araştırma yapmak, zihninizi eğitime aç hale getirmek ve bir şekilde kendinizi zorunlu hissetmek, İngilizce sözcükleriyle aranızı iyi tutmak, sürekli başvuracağınız bir kaynağa sahip olmak, İngilizce şarkılar dinlemek ve anlamını çözmeye çalışmak. Stage bir hikaye kitaplarını okumak, yani başlangıç için çok fayda sağlayacağını düşündüğümüz bolca hikaye kitapları okumanızı öneriyoruz. Bol bol pratik yapmak, yapmaya çalışmak. İngilizce kelimeleriyle hayatınızda yer alan bazı olguları birleştirebilirsiniz. Her kelime için bir hikaye oluşturabilir ve bu sayede kolay bir çalışma süresine dahil olabilirsiniz. Kelime oyunları oynayabilirsiniz. Bunlar gibi pek çok yöntem dil öğrenme sürecinize mutlaka katkıda bulunacaktır. Bu yöntemleri bir de mobil uygulamalar ile pekiştirirseniz çok daha hızlı bir öğrenme sürecine ulaşmış olacaksınız. Listemizin başında Skyeng bulunuyor. Akıcı bir şekilde İngilizce konuşmak için mutlaka kullanmanız gereken uygulamalardan bir tanesi. yüz bin öğrenci, on iki bin öğretmen ve yüz on beş farklı kurs ile Skyeng, Avrupa'nın en büyük çevrim içi İngilizce konumunda. Öğrencilere özel öğretmenler karşılaştıran esnek saatler ve dünyanın her yerinden eğitim alma imkanı sunuyor. Skyeng'den daha hızlı ilerlemek için ana dil İngilizce olan öğretmen seçme imkanı da bulunuyor. En güzel yanlarından biri ise herkesin platformun nasıl çalıştığını öğrenmesi, İngilizce seviyeleri test etmesi ve eğitim amacıyla tercih ettiği kurslar tamamen ücretsiz bir şekilde deneyebiliyorsunuz. Duolingo, eğlenerek dil öğrenebilirsiniz. Dil öğrenmenin en kolay yolu olarak kendini tanıtan Duolingo hem hızlı hem ücretsiz hem de eğlenceli bir yol sunuyor. iki bin on üç tarihinde Google Play'in en iyisi ödülünü almıştır. Fiyat etiketine sahip olmayan ve ücretsiz bir şekilde çalışan bu uygulama yanlış cevaplarınızı bir oyuna dönüştürüyor ve çok daha etkin bir şekilde çalışmanızı sağlıyor. Verdiğiniz geri cevaplara göre size bir puan belirleyen bu uygulama her aşamada yeni görevler ve yeni heyecanlar ile çıkıyor karşınıza. Daha önce de pek çok yerde duymuş olabileceğiniz gibi YouTube üzerinden de sık sık reklamı yapılan bir uygulama olan Cambly. Bizzat görüntülü görüşme ile pratik yapmanıza dayanan bir mobil uygulama olarak çalışıyor.
Ana dili İngilizce ya da öğrenmek istediğiniz dil olan insanlar ile iletişime geçerek seviyenize göre sohbet ederek kendinizi geliştiriyor ve daha sağlıklı ilerleme kat edebiliyorsunuz. İngilizce öğrenmek büyük çoğunlukla pratik ile gelişen bir süreç olduğu için Cambly bu noktada büyük artılar sağlıyor. yedi yirmi dört sistemde bulunan eğitmenler ile rahatlıkla seviyenize göre etkileşim kurabilirsiniz. İngilizce öğrenme programları arasında yer alan Cambly son dönemin en çok kullanılan uygulamalarından bir tanesi. Memrise ile dil öğrenin. Özellikle İngilizce, Almanca ve Fransızca konusunda yoğun olarak kullanılan bu uygulamanın mottosu öğrenmeyi ne kadar severseniz o kadar hızlı öğreneceğinizle ilgili. Bu yüzden de size öğrenmeyi sevdirecek teknikler sunmaya çalışıyor. Gerçek yaşamla birleştirilen bir öğrenme tekniğiyle çok daha profesyonel ve eğlenceli hale getirilen bu eğitim eminiz ki sizin için de bir enerji sunacak. Sistemin dil öğrenme deneyimi sizin hareketinize göre gelişiyor. Bu da heyecanı arttırarak maceralarınızın önünü açıyor. altı bin kelime. Bu uygulamanın amacı İngilizce kelime öğrenerek dil bilginizi geliştirmek üzerine kurulu. Fonetik geliştirmek ve okunuşlarla ilgili daha aktif bir bilgiye ulaşmak için faydalanabileceğiniz müthiş bir uygulama. Sizin için gayet keyifli bir eğitim danışmanı olan İngilizce öğrenme programları arasında bu seçimi de kolaylıkla kullanabilirsiniz. seven N T Drops. otuz beş yeni dil öğren. Sıkıldığınız ezber sisteminden biraz daha farklı olarak kelimeleri eğlenceli bir dille anlatan bu uygulama sizin için de gayet keyifli bir öğretmen olma hedefiyle çalışıyor. Adrenalin dolu bir oyun olarak pek çok kelimeyi karşımıza çıkaran uygulama aktif bir öğrenimi sıkıcı kelimesini zihninizden çıkararak yapmak istiyor. Tüm bu uygulamalarla bol bol antrenman yaparak İngilizcenizi ve hatta diğer dilleri de öğrenerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdiden keyifli eğitimler ve denemeler diliyoruz. Hoşça kalın.